Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan Ankara'nın Çubuk ilçesinde kadınların turşu kurma etkinliğine katıldı. Çubuklu kadınlarla sohbet eden Emine Erdoğan bir yandan da tarladan toplanan kelek patlıcan ve lahanalardan turşu kurdu. Kadınlar Emine Erdoğan'ın turşusuna tam puan verdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Annem yapardı patlıcan turşusunu.
Kelek, patlıcan ve lahanalardan turşu kurdu. İçlerini doldurarak kavanozlara yerleştirdi. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, Ankara'nın Çubuk ilçesinde kadınların turşu kurma etkinliğine katıldı. Burada Çubuklu kadınlarla sohbet eden Emine Erdoğan bir yandan da tarladan toplanan kelek, patlıcan ve lahanalardan turşu kurdu. Kelek ve patlıcanların içini doldurarak kavanozlara yerleştiren Emine Erdoğan'a kadınlar çubuk turşusunun nasıl kurulduğunu gösterdi. Çubuklu kadınlar Emine Erdoğan'ın turşusuna tam puan verdi.
Çok eli yatkın. Bizim yaptığımızın daha fazlasını güzelce yaptı.
Daha sonra Çubuklu kadınların yöresel ürünlerinin tanıtıldığı standları da gezen Emine Erdoğan buraya özgü yemeklerin tadına baktı. Çubuk'ta çıkarılan agat taşından yapılmış ürünleri inceleyen Emine Erdoğan taş hakkında bilgi aldı.